Günaydın.
Günaydın.
<laughs> Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ama böyle güldüğümüze bakmayın. <laughs> Kardeşimle son vlog, son gün.
Evet.
Artık vedalaşıyoruz. Birazdan yola çıkacaklar. Son kez kahve içeceğiz <laughs> birlikte.
Evet, şimdi kahve koydum.
Evet. Ya aslında çok şey değil. Çok az bir süre sonra gelecekler.
Aynen. İnşallah planlarımıza göre.
Ya. Canım benim ya. Çok özleyeceğim ama her dakika özlüyor insan.
Tabii canım. Bize üç ay, üç ay, bir aymış, bir ay bir ay yok.
Hani şimdi alıştım ya ben. Alışıyor insan arkadaşlar. Şimdi bak alıştırdı gidiyor.
Bir ay çok çabuk geçti. Yani ben hiçbir şey anlamadım.
Hiçbir şey, hiçbir şey.
Dün işte story'de de paylaştım. Herkes yazmış. Ya bir ay geçmiş olamaz.
Olamaz kanka, ben de şoktayım zaten. Sen öyle dedikten sonra.
Ya ben, ben geldiğimde ablamın karnı yoktu.
<laughs>
Şu anda böyle göbeği şişti.
Şişti evet.
Teyzem görüşürüz.
Ya. <laughs> Kıyamam.
Geldiğimde büyümüş olacak.
Ne oldu kız?
Evet.
Video başlattık.
Vedalaşıyorduk evet.
İyi yapmışsınız.
Ya.
Gidiyor musun sen?
Gidiyorum ve çok heyecanlıyım arkadaşlar. İlk defa uçağa bineceğim bugün.
Evet ya. Hayatında ilk defa böyle bir şey yapacaksın.
Evet.
Hep hayalimizdi ama biliyor musun?
Daha önce ya evet ama daha önce hiç uçağa binmemizi gerektirecek bir durum olmamıştı. Her yere biz karayoluyla gittik.
Değil mi?
Hep arabayla gittik. Yakın yerlere de otobüsle gittik.
Evet. Çok tuhaf gelecek sana.
Ya.
Ya kalkarken ve inerken diyorlar. Bir böyle şey olur.
Evet. Ya ben mesela bak üniversitede eğer ki yaşadığım yerde ve ineceğim yerde havalimanı olsaydı bir uçak deneyimi mutlaka yaşamış olurdum.
İçin kalkıyormuş. Kesinlikle.
Ama ben Muğla merkezdeydim. Dalaman'a gidip binmem gerekiyordu.
O yok.
İzmir'den inip tekrar Salihli'ye otobüse binmem gerekiyordu.
Gerek yok ya. Bir saat yol tekrar çekeceksin.
Hiç o yüzden hiç binmedik yani bu zamana kadar.
Olsun annem.
Hiç hiç gerek yok.
Oo, canlarım benim.
Ya. Bu üçlüyü artık sonra bir daha göreceksiniz arkadaşlar.
Allah'a emanet olun. Hmm.
Evet. İnşallah en kısa sürede tekrar birleşeceğiz.
Canlarım benim. İnşallah buluşacağız inşallah tekrar.
Evet, evet.
Siz de benim yanıma geleceksiniz.
Canım benim ya.
Evet.
Tabii ki de çok istiyorum ya.
İnşallah gelmez miyiz?
Vallahi çok istiyorum.
Evet.
Dikkat et oralarda.
En çok istediğim şeylerden biridir yani bu.
Ha.
Evet.
Sıralamaya koysak listeye böyle. İstediğin en çok üç şey yaz deseler kardeşimin yanına gitmek yurt dışına.
Evet. Evet.
Yazarım yani oraya.
Ha, tamam.
<laughs> İnşallah canım benim.
İnşallah oralarda böyle bizi gezdirirsin, birlikte gezeriz.
Bekliyorum sizi.
Sen bir keşfet git de.
Evet.
<laughs> İyice bir anla orayı.
Aynen öyle.
<laughs> Daha sonra iyice gezeceğiz.
İnşallah gezeceğiz.
Öyle şimdi kahve yapalım da. Bir kahve içelim, sonra da artık havalimanında vedalaşacağız.
Evet. Evet.
Şeyler, palmiyeler çok güzel çıkıyor. Evet. Havalimanına geldik. Şimdi dış hatlara gidiyoruz, değil mi?
Geldik şimdi havalimanı. Ya.
Heyecan yaptım ben de bir.
Ben de bir senaryo yapınca.
Bütün duygular bir arada şu anda.
Evet, çok tuhaf bir şey yaşıyorum ben de.
Arkada da sen ağlama. Bir damla gözyaşın yeter.
O çalıyor.
Hmm, burayı yolcu boşaltmalı.
Burada çok duramayacağız arkadaşlar.
Aynen baba işte böyle bırakamıyorsun arabayı.
Evet.
Ayaküstü hemen.
Ayaküstü hemen buradan görüşüp gideceğiz. Çünkü araba park edilmiyor.
Evet.
Yasak burada.
Heh.
Çekiyor direkt. Şey yapmıyor.
Işık
Şimdi karar.
Fotoyu çekiyor,
ters ya.
Evet.
ceza.
Ay alnım hala şey şey.
Bizim şirket arabalarından bile
İğne giriş yerleri.
Evet.
yani yukarılar.
Evet. Şimdi daha iyi ışık arkadaşlar. Havalimanındayız. Şöyle göstereyim. Ama burada çok duramayacağız işte. Ee, polisler gelip hemen e, kaldırıyor. Gidin diyorlar yani.
Hayır.
Ya hayır ağlama.
Anneciğim.
Canım benim ya.
Ne oldu ağlayayım ama?
Gelecek ama.
Bu sefer uçakta daha kötü olacak.
Kıyamam ya. Ama ağlamayacağım demiştin. Ya.
Buradan da direkt çıkış.
Ağlama.
En o geldiğimizde yuvarlığa bağlı.
Kirpiklerin akacak, ağlama. <laughs> Ağlama.
Ağlama anneciğim ya.
Ya.
Selçuk yönüne bakıyor. Hemen
Hı. Kıyamam ben sana ya.
Sen ağlama, tamam mı?
<laughs>
Ya canım.
Hı.
Tamam mı?
Üç saat sonra arayacağız zaten.
Tamam. Tamam. Üç saat sonra unutmayın, tamam mı?
Tamam. Buradan Muğla'ya gidiyor gibi düşünün.
Evet.
He.
Hı.
Evet.
Muğla'ya gidiyor gibi üç saat sonra ineceğiz.
Canlarım benim.
Haber verin mutlaka.
Kendine dikkat et, sonra bana dikkat et.
Tamam. <laughs> Hmm.
O benim ciğerim, o benim yeğenim.
Canımsın sen benim ya. Hı. Eniştelerin gülü.
Canlarım benim.
Gittiler.
Canlarım benim ya. Gittiler.
Gittiler. Ay çok kötü oldu. Gelecek ama. Gelecek, merak etme. Hı.
Canım benim. Biz bize kaldık ya.
Kaldık gene değil mi?
Hmm.
Ah, canım benim ya. Gelecek gelecek.
Sevimleri uğurlayıp geldik. Sonra bir yatmışım ki <laughs> o yatış bayağı bir uyumuşum. Çünkü bu hamilelikten dolayı böyle sürekli uykum geliyor. Yatasım geliyor. Bir halsizlik oluyor yani. Yani normalde uykumu alamadığım için de aslında uykum geliyor. Değişik bir şey oldu yani arkadaşlar. <laughs> Neyse uyudum biraz işte bir iki saat falan uyumuşum. Kalktım şimdi Sevim'den mesaj gelmiş, ona bakayım dedim. Korku olayını atlatmış Allah'a şükür. Uçak kalkmış falan işte havalanınca e, bana yazıyor o sıra tam. Sonra da uçak moduna alıyor zaten. <laughs> Öyle yani şu an iyiymiş durumu. E, biz de hazırlandık. Hazırlanmaktan kastım eşyaları ayarladık. Annemle şimdi mutfakta kalan eşyaları işte bozulacak bir şeyler var mı ona bakıyor. Buradan da bize geçeceğiz şimdi arkadaşlar. Öyle haber vereyim dedim. Gidince Hüseyin evde büyük ihtimalle, o da berbere gidecekti. Bugün pazar çalışıyor. Dün de çalıştı. Bugün de çalışıyor. Hafta içi hep çalışıyor zaten. Onu da söyleyeyim. Şimdi e, Hüseyin nerede diye soracak olursanız o işten dolayı gelemedi arkadaşlar. Geldi aslında ama bugün e, dün akşam dönmüştü. Evet. Cumartesi günü evden çalıştı. Pazar günü de normal gitti çalışmaya. Gelemedi ama o dün vedalaştı zaten Sevimlerle. Öyle söyleyeyim dedim. Yani şimdi birazdan gideceğiz bakalım. Biz eve geleli bayağı oldu arkadaşlar. Şimdi de çıkacağız. Yemek yemeye gideceğiz. Akşam yemeği Carrefour'ya. Biliyorsunuz zaten biz oraya çok gidiyoruz. Özellikle balık yemeği çok seviyorum ben orada. Önceden yapardım evde böyle balkonda tüpte falan Hüseyin yapardı ama şimdi şu aralar yani hamileliğimden itibaren evde balık çok yapma taraftarı değilim. Kokusu böyle beni mahvediyor. Dedik ki biz de Carrefour'a gidelim annemlerle birlikte. Annem de balık yemeyi çok seviyor. Babamla Hüseyin ne yer bilmiyorum. Bakalım balık küçükse yanında et falan diyebilirim ben. Geçen de bir ara öyle yapmıştım hatta. Siz şaşırmıştınız. Birkaç kişi yazmıştı. İkisini aynı anda nasıl yiyorsun diye. Çünkü canım istedi. Yani o an o eti de canım istedi onu yemeyi. Ee, az önce kendime geldim daha arkadaşlar. İnanır mısınız? Sabahtan beri böyle bir salaktım yani. Böyle değişik bir kafa vardı bende. Ee, sabah çok erken kalkmıştık. yedi kaçtı biz kalktığımızda? yediydi. İşte kahvaltı hazırladık falan, Sevimleri gönderince sonra tekrar geldik. Ben o sıra uyudum zaten, size de söyledim. Ee, buraya geldik. Buraya, burada pek bir şey yapmadık zaten. Eşyaları bile e, çıkarttım. Sadece koyu renkler yıkandı. Onları da sereceğim. Gelince artık sereceğim. Şimdi bilmiyorum zamanım olur mu? Böyle makyaj yaptım. Hazırlandım ufaktan. Ceketimi alacağım, çıkacağım. Bu beyaz tişörtü giydim bugün. Değişiklik olsun diye. Bayağıdır giymiyordum böyle. Bu arada az önce Sevimlerle konuştuk. Onlar da trene bineceklerdi. Uçak macerasını anlattığı bir videosu var. Yani bugün o da videodaydı zaten. Videoda mutlaka e, uçakta neler yaşadığı ile ilgili anlatacak. Biz de onu izleyeceğiz. Ben de çok merak ediyorum. Sizler de izleyin mutlaka. Kardeşimin kanalını zaten açıklama kısmına da ekliyorum. Oradan da kardeşimi takip edebilirsiniz. Sevim Shen Adında bir YouTube kanalı var. Çok güzel vloglar çekiyor. Aynı biz gibi. İkimiz aynı tarzda videolar çekiyoruz zaten. Öyle bunu da söyleyeyim dedim. O zaman biz hemen yemeğimizi yiyelim. Sonra gelince de heh, size onu söyleyecektim. Kardeşim bana bir sürü şey verdi. Onlardan bahsedeceğim size, göstereceğim onları. Bir de dün ben ambara gittim. Alışveriş yaptım. Size aldıklarımı da göstermek istiyorum. Böyle hafiften kilo aldığım için aslında göbeğimden alıyorum arkadaşlar. Yüzümden fazla almadım fark ettiyseniz. Yediklerim hepsi göbeğe gidiyor. Göbeğim büyüyor ya daha doğrusu. O yüzden bu kış geldiği için de pantolonlarım olmayacak bana. Ben de dedim ki böyle eşofman altları alayım şimdilik. Bu sonbaharda giymek için. Daha sonra da kışın, işte kış geldiğinde diyelim Kasım, Aralık gibi de artık e, şu an göbeğimin ne kadar büyüyebileceğini tahmin etmediğim için almadım. Pantolon falan alacağız. Bu arada göbeğimi size göstereyim. Böyle detaylı size göbeğimi göstermedim ama şu an böyleyiz arkadaşlar. Çok azıcık çıktı. Benim zaten kendi göbeğim de vardı. Onun üstüne de eklenince böyle oldu. Şöyle göstereyim hatta. Evet. Şu an böyleyiz. <laughs> Çok ufak şu an arkadaşlar. O yüzden bu göbekle de diğer pantolonlarım hiçbiri olmuyor şu an bana. Sadece eşofman altlarım falan oluyor. Artık e, onları da dediğim gibi alırız diye düşünüyorum. Sizle birlikte alışverişe gideriz. Biz çıkıyoruz.
Evet.
<laughs> Yine burada senle.
<laughs> Aynen.
<laughs> Yemek yiyelim, acıktım iyice.
Acıktın mı canım sen?
Hı hı, böyle hazırlandık. Annem elbiseyle geliyordu. Dedim ki hava soğuk.
Vazgeçtim sonra.
<laughs> Hiç gidilir mi elbiseyle bu havada?
Değil mi? Doğru söylüyorsun anneciğim.
Tabii ki de. Şu böyle daha iyi oldu.
Hava soğudu böyle daha güzel.
Aynen. Ben de böyleyim arkadaşlar. Altıma siyah eşofmanımı. Üstüme de böyle parlak ceket giydim.
Evet.
Hızlıca geldik. Carrefour'dayız ama çok kalabalıkmış arkadaşlar.
Aşırı kalabalık.
<laughs> Bu ne kalabalık.
Bu ne?
Durun göstereyim bakın.
Abo.
Oturacak yer yok şu an. Arka tarafa oturmamız lazım bizim. Çünkü yemek yenilecek yerler orası. Balık söyledik iki tane çupra. Annemle ikimiz balık yiyeceğiz.
Evet, bugün balık yiyeceğiz bugün. <laughs> Değil mi anneş?
Evet. Balık günü bugün.
Canım benim ya. Tanem benim.
Ah canım benim. Babamlar da sanırım köfte möfte bir şeyler yiyecekler. Evet. Siz ne yiyeceksiniz?
Bilmiyorum, bakıyoruz. Şu an karar vermedim.
Bak bu tıraş oldu arkadaşlar. Çok tatlı oldu be. Vallahi. Bir de daha zayıf olduğu belli oluyor.
Evet.
Zayıf oldun mu?
Evet baksanıza. Beli incecik arkadaşlar. Gel çok belli olmuyor. Siyah ya. <laughs> Hareketlere bak. Allah'ım. Evet onlar da kırmızı et yiyecekler büyük ihtimalle. Öyle. Biz bir boşalan yer olursa hemen oturmayı düşünüyoruz ama bilmiyorum. İnşallah olur. Ve balıklarımız geldi arkadaşlar. Anca pişti.
Evet.
İkimizin de aynı annemle.
Aynen.
Burada biz salatanın içinden geçtik birazcık. <laughs> Acıktığımız için şöyle çok azıcık ekmek. Ben işte biliyorsunuz kepekli ekmek. Burada da oh Ne köftesiydi bu aşkım? Adı vardı bunun.
Sucuk köfte.
Sucuk köfteymiş. Bundan azıcık tadacağım. Çok merak ettim. Böyleyiz. Bir de şey vardı değil mi? Ne vardı gelecek? Tavuk mu? Tavuk var bir de. Şimdi de tavuk geldi babamların. Mükemmel görünüyor. Bu da mangalda tabii. Mangalda değil aslında ya.
Mangalda. Mangal.
Böyle şey mangal mı?
Mangalda.
Aha.
Hadi ya. Oo süper. Ama zaten çok güzel gözüküyor.
Yüzde yüz mangal.
<laughs> Hadi bakalım, afiyet olsun.
Teşekkür ederiz anneciğim. Sana da.
Beğendin mi balığı?
Çok güzel.
Değil mi? Sağ ol canım benim.
Aynen.
Evet, balıklarımızı yedik. Şimdi e, takipçimizden böyle bir ikram geldi. İsmi İrem. Buradan <laughs> selam olsun. Sütlaç göndermiş böyle bize. Tabii bir tane daha vardı da babam yedi.
Dayanamadım.
<laughs> Dayanamadı o. Ye-
Dayanamadım.
Sağ olsun
Payıma
yemeği bitir.
kendisinden.
düşeni yedim vallahi.
<laughs> Evet.
Sağ ol İrem kardeşime sağ ol. Teşekkür ederim.
Evet.
Kesesine bereket.
Teşekkür ederiz buradan. Selamlar tekrardan.
Yaşo'dan İrem'e selam olsun.
Evet. <laughs>
<laughs> Evet, yemeğimizi yedik, kahvemizi içtik arkadaşlar. Şimdi bu e, Hilton'un dışında işte bahçeli kısım var. Oraya çıktık. Şöyle göstereyim. Işıklı mışıklı, çok güzel.
Harika bir yer.
Oturda insanın gezesi geliyor. Şimdi biz de yedik yedik yedik, ne yapacağız? Tabii ki de biraz yürüyelim.
Yani yürüyüş yapalım dedik. Havuz başı var.
Evet.
Bak havuza gel.
Ha, biz burada oturmuştuk Hüseyin'le.
Hmm.
Evet. Şu kafe açık değildi ama o zaman.
Şu önümüzdeki yere oturalım.
Şurası iyi değil mi?
İyi ya. Oturalım.
Oturmaya gelmedik ama yürümeye geldik ya.
Neyse.
Yürümeyelim mi?
Yürüyelim.
Nerede? Ama bu kadar herhalde zaten.
Beş dakika oturmayalım mı?
İyi, beş dakika oturalım hadi. Az önce İrem'le de görüştük. <laughs> Tatlılar için teşekkür ettim. Yanına da gittim.
Hı?
Bir konuştuk ettik böyle ayaküstü. Mutlu oluyorum böyle sizinle karşılaşınca arkadaşlar. Gelin yanıma. Çıkın çıkın gelin.
Çıkın çıkın gelin.
<laughs> Değil mi? İnsan mutlu oluyor ama.
Çıkın çıkın.
Takipçisiyle böyle karşılaştığında.
Evet.
Hani kimisi çekiniyor ya mesela. Çekinmenize hiç gerek yok.
Aynen öyle.
Hiç gerek yok.
Kendimi eksik hissediyorum.
<laughs>
Yarım yokmuş gibi.
Neden?
Zayıfladım mı? Zayıfladım.
Aşkım sen nereye geliyorsun?
Zayıfladığın için mi?
Zayıfladığım için çok mu abarttım acaba?
on kilo gitti.
Ben de onu diyecektim. Çok mu abarttım acaba da bir ayda on kilo.
Bir ayda on kilo müthiş bir şey. Yani bunu kimse başaramaz bence. Çoğu insan yapamaz.
Azim azim istikrar.
Azim lazım.
Bir de istikrar lazım.
İstikrar. Kesinlikle. Sen de bunu gördüm ya ben. Gam yemem bundan sonra.
Evet evet.
Yaparım dedim, yaparım.
Yapacaksın. Kendi sağlığın için aşkım.
Tabii herkes için, kendi sağlığınız için.
Yani.
Siz de çok fazla kilolu olmayın.
Öyle.
<laughs>
<laughs> Biz mi?
<laughs> Doğru söylüyorsun.
Onlar mı?
Herkes için.
Kim? Ha. Tabii canım.
Çok fazla kilo iyi değil ya.
İyi değil. Bunun artık anladın değil mi bunu? Bunu artık idrak edebiliyorsun.
Şimdi hafiflemiş gibi hissediyorum.
Ya.
Tabii canım.
İnsan öyle oluyor ama. Ertesi günden merhabalar. Sizi en son Carrefour'da bırakmıştım. Biliyorsunuz dün akşam biz orada yemek yedik.
Annemlerle birlikte onlar az önce gittiler ve ben de onlar gittikten sonra hemen size burada e, yapmış olduğum alışverişten ve kardeşimin vermiş olduğu ürünlerden bahsetmek istiyorum. Dün akşam gelince hemen yattım arkadaşlar. Ben bayağı bir yorgundum. Zaten bu hamileliğin vermiş olduğu e, bir hormonların etkisinden dolayı böyle sürekli yatasım geliyor. Şimdi önce yapmış olduğum e, ambar alışverişinden bahsedeceğim. Bayağı yedi yüz yirmi liralık falan bir alışveriş yaptım arkadaşlar. Daha sonra da kardeşimin bana vermiş olduğu ürünleri göstereceğim. Hepsi benim için çok değerli. Tek tek göstermem imkansız arkadaşlar. Birazdan zaten size poşeti göstereceğim. Bir şoka gireceksiniz. Ben de zaten görünce bir şoka girdim. Sürekli bir şeyler katıyor Sevim içine <laughs> poşetin. Dedim kanka yeter artık. <laughs> Ben de dedim ki bunların hepsini tek başıma kullanamam. İşte çevremde arkadaşlarıma falan vereceğim. Sevdiklerime falan vermeyi düşünüyorum. Çünkü çok fazla arkadaşlar. Bendeki olanları da atacağım. Onları falan ayrı bir videoda çekerim zaten. Şunu hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Bunun kahverengisi var bende. Tam önünde bu şekilde. Bir de bunun grisini aldım arkadaşlar. Fiyatı da çok uygun. Çok yumuşak bir kumaşı var. Tam böyle bu havalarda giymelik. Böyle aşağıya doğru da bollaşıyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Zaten bunun kahverengisini büyük ihtimalle e, vloglarımda falan görmüş olmanız lazım. Bir de böyle grisini alayım dedim. Hemen hızlı hızlı size anlatmak istiyorum. Fiyatlarından da çok kısa bahsediyorum zaten. Üzerinde yazıyor. Bir de şu siviti aldım arkadaşlar. Kahverengi. Önünde de böyle turunculuk var. Bunun fiyatı da yüz seksen T L. Ben biraz büyük tercih ettim. Gördüğünüz gibi X large aldım. Bu alt da X large bu arada. Çünkü e, böyle rahat salaş bir şeyler e, almak istedim. Böyle karnım büyüdüğü için de bu alışverişi yapmam gerekiyordu. Ben de böyle hem değişiklik olsun diye birkaç parça aldım alt. Yani daha alırım diye düşünüyorum. Kışın falan mesela hamile e, pantolonlar oluyor ya, onlardan alırım diye düşünüyorum. Aa, bu L'ymiş. Pardon. Bunu L almışım. X large aldığım altlar arkadaşlar. L aldığım üst sanırım. Evet. Öyle bir şeyler oluyor. Ya da bu mu X large? Yok. Üstleri L almışım. Altları X large almışım. Neden X large aldığımı anladınız. Sonracığıma bu çok güzel. Bu da böyle tiril tiril, gördüğünüz gibi kumaşını anladınız şu an. Önü böyle ipli arkadaşlar, bağlamalı. Şu arkadan dolaşıyor, böyle değişik bir şey olmuş da onu boş verin. Bunun fiyatı da yüz yirmi T L. Bu da yine X large. Kışın falan ben bunu nasıl değerlendiririm biliyor musunuz? Altıma böyle külotlu çorap giyip üstüne de bunu giyersem sıcak tutar diye düşünüyorum. Bir tane daha alt aldım. Şöyle o da. Bu biraz dar. Bunu şu an için giyebilirim. İlerleyen zamanlarda olmaz diye düşünüyorum. Bunun, bu da X large arkadaşlar. Bu ciddi anlamda kalıbı mı dar artık bilmiyorum. Böyle e, dar yani bildiğiniz. Bunun da bende kremi vardı. Bir de siyahını aldım. Şöyle altı da lastikli. Kumaşı çok güzel. Şu siviti göstereyim. Bunu giydim arkadaşlar ben sabah.
Zaten üzerimde gördüğünüz büyük ihtimalle. Bu da L V'den, şöyle göstereyim hızlı hızlı. Önü de bu şekilde, bildiğiniz sivit. Bir de şöyle iki tane de toka aldım kendime. <laughs> Bunun hem şeffaf rengini aldım hem de böyle pembeli gibi. Bu sivitin e, fiyatı yüz elli liraymış. Bunu çıkartmıştım mecburen. Eşofman altı o siyah e, ipli, ipli olanın da fiyatı yüz liraymış arkadaşlar. Bu şekilde bir alışveriş oldu. Şimdi hemen kardeşimin aldıklarını göstereceğim. Hızlı hızlı. Şöyle bir poşet arkadaşlar, eşya var. Yani ürün var bunun içinde. Cilt bakım, makyaj, her şeyi düşünebilirsiniz. Bu ürünlerin içerisinde açık olan ürünler de var, kapalı olan ürünler de var. Size hemen onlardan bahsedeceğim. E, açık olan ürünleri kardeşim bana vermek zorunda kaldı. Çünkü burada dursa bozulurdu arkadaşlar. Kardeşim yurt dışına giderken uçakla seyahat etti arkadaşlar. Uçakta da belli bir sınır var. Hani kilogram açısından. O yüzden sıvı alımı da çok olmayacağı için, yani akacağı için bu ürünlerden bazılarını da burada bu ürünleri bana vermek istedi. Şimdi size bunları masaya açacağım. Tek tek hepsini böyle göstermeyi düşünüyorum. Evet. <laughs> Gördüğünüz gibi hepsini masaya dizdim arkadaşlar. Yani bunları tek tek göstermem size imkansızdı. Ben de bu şekilde göstereyim dedim. Yine bahsederim neyin ne olduğundan. Bu taraf makyaj bölümü, tamam mı? <laughs> Bu tarafta cilt bakım ürünü, bu şekilde ayırdım. Normalde bu paketin içinde şöyle gözaltı bantları var arkadaşlar. Ama şu an içinde o yok. Şöyle içini göstereyim uzaktan size. Bunun içinde şu an serumlar var arkadaşlar. Yüzümüz için kullanılan serumlar. Saç için falan değil, yüz için. Bunları içine koymuş kardeşim. Bu şekilde kullanacağım. Şundan bende var mesela, bunu arkadaşıma vermeyi düşünüyorum. Bunun aynısını şu an kullanıyorum. Biliyorsunuz, size göstermiştim zaten yine bir videomda. Bu da yine fön spreyi Isana'nın. Bu da L'Oreal Paris'in Saf Kil Jeli, Detoks jeli diye geçiyor. Bu da yine Nivea'nın bir ürünü. Şu da e, Body Milk, yani vücutla alakalı bir şey. Vitamin E varmış içinde. Şuna gelelim. Be Beauty'nin bu da bronzlaştırıcı spreyi. Altın parlaklı çok güzel bir sprey. Bunu yeni almış zaten, o çok az kullandı. Tatildeyken kullandı diye biliyorum. Şuna bakalım. Bu neymiş? Bu da yine büyük ihtimalle maske. Evet. Fransa yapımı bir maske. Yine sanırım kömür maskesi. Üzerinde ne yazdığını çok anlayamasam da tahmin etmeye çalışıyorum. Şuna bakalım. Bu da serummuş. Saç serumu büyük ihtimalle. Yani bunları Almanya'dan aldığı için mesela üzerinde bazılarının İngilizce yazıyor arkadaşlar. Anlaşılmıyor. Bu da çatlak kremi Meliha Hanım'ın. Tam benim için. Ben normalde şu an kullanıyorum ama bitince falan kullanırım. Bakalım nasılmış. Bu da peeling. Şu şekilde Rossmann'ın bir ürünü Isana yine. Bu da çatlak karşıtı cilt bakım yağı. Bu tonik sprey işte saç için. Şöyle göstereyim. Şu neymiş? yirmi dört saat. Ha, kaş şekillendirici wax. Bundan bende var mesela. Bunu da arkadaşıma vermeyi düşünüyorum. Burada da tırnaklar falan var arkadaşlar. Sevim'in tırnakları kullanırsın diye bana verdi ama bunlar benim hiç tırnak yapıma uygun değil. Böyle uzun tırnaklı bir arkadaşıma vermeyi düşünüyorum. Ya da durur. Sevim gelince kullanır, bilmiyorum. Bakalım burada ne varmış. Burada da yine E, serum var. Yine Isana'nın bir serumu. Burada E vitamini var arkadaşlar. Bu da kaşla ilgili bir şeydi. Yo, far mıydı? Evet. Pastelin e, göz farı diye geçiyor. Simle. Şurada da The Ordinary'nin yine bir serumu var. Burada da yine The Ordinary'nin bir serumu var. Şunu biliyorsunuz zaten. Bundan bende de var iki tane. Bunun ikisini de arkadaşıma vereceğim arkadaşlar. Saç için bunlar. dokuz özlü saç bakım yağı falan diyor işte. Karışımlar falan, bir sürü yağların karışımından oluşturulmuş bir e, bakım yağları. Burada da bebek kolonyamız var. L'Oreal Paris'in yine gündüz kremi. Evet, cilt bakım ürünlerini geçtik. Şurada diş ipi var arkadaşlar. Diş temizlemek için. Burada kağıt maskemiz var. Beauty'nin. Bu da pudra sürmek için arkadaşlar. Tamam, bunları kaldıracağım birazdan. Şimdi cilt bakım ürünlerini geçtik. Hemen makyaj malzemelerine gelelim. Şunu görmüşsünüzdür zaten Sevim'den. Kullanıyordu, o bayağı kullandı. Göz farı seti. Şöyle güzel güzel renkleri var. Değişik değişik. En çok sevdiğim renk turuncu şu. Mesela çok güzel bir kokusu geliyor şu an. Çikolata kokuyor arkadaşlar. Anlatamam yani, bayağı iyi. on ikili far seti diye geçiyor. Şurada renkli renkli eyelinerlar var. Pembe, sarı, beyaz, yeşil. Şunun ne olduğunu bilmiyorum. Ha, bu da eyelinermış. Burada da bir tane Essence'in yine lip gloss'u. Şöyle hızlı hızlı anlatıyorum. Şunlar zaten kapatıcılar. L'Oreal Paris hepsi var burada arkadaşlar. Burada da yine allıklarımız var. Renkli renkli. Burada simli allığımız var. Onu göstermek istiyorum size. Çok güzel içeriği. Şöyle bayağı parlıyor yani. Burada da böyle rujlarımız var. Değişik değişik. Böyle. Umarım anlatırken sıkmamışımdır. Yani buraya kadar izlediyseniz büyük bir sabırlıkla teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ama böyle hem sizlere de fikir olması adına hem böyle yararlı olması adına da göstermek istedim. Ve artık bu videoyu da burada kapatalım. Ee, kardeşimle vedalaştığımız, yani çok zor bir ayrılık oluyor bizim için her gidişinde gerçi de. İşte her ayrılıkta böyle illaki e, üzüntüler olabiliyor. Annem de çok üzüldü, babam da çok üzüldü. İşte yapacak bir şey yok. E, gurbete gidiyor sonuçta. Orada nasıl yaşayacak, ne yapacak hani bilmiyoruz. Bir anda bir şey olsa yanına gidemiyoruz. Bir anda bize ihtiyacı olsa yanında bulunamıyoruz falan. O yüzden böyle ayrılırken kötü oluyoruz. Neyse, iyi olmaya çalışacağız. O da orada iyi olsun inşallah. Rabbimden istediğim bu. Dualarım onunla her zaman. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz aşağıdaki beğen tuşuna basmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hepinizi kocaman öpüyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.